Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün en yakın arkadaşımızın düğününü yapıyoruz.
Galiba sanırım evliyim artık. Anam babam bile beni ona benden. Kimse korumadı beni evlilikten. Bir tek onun istekten. Yuh! Sağa sola baktım, pırıl pırıl tanrım. Donlarımı bile ütülüyor resmen. Eve geç kalma lüksüm yok artık. Ölü sanırım kısmen. Ben
Amcamı koydum oraya.
Birazdan düğünü nikahı pardon yapıyoruz.
O demiş, kızlar da yok bir şey dedi. Dedim şimdi ben hiç aklıma da gelmedi.
Nikah şahidi.
Yok yok ben şey yaptım buradan.
Çiftimiz adına bir kez hoş geldiniz. Hazır mıyız? Heyecan var mı? Olmaz mı değil mi? Efendim, çiftin heyecanı yoğun. Bu alkışlar bu heyecanı giderememiş. Şöyle güçlü bir alkış istiyorum onlar için.
Gelin Hanım, öncelikle sizleri tanıyalım. Adınız ve soyadınız lütfen.
Rana Baylı.
Eğer güzel bir alkış gelmezse hayır diyebilir. Damat Bey, sizin adınız soyadınız.
Cemre Ketencoğlu.
Sayın şahitlerimizi tanıyalım buyursunlar.
Nurten Çalışkan.
Murat Onar. İskender Andemir.
Ve onlar için de güzel bir güçlü alkış istiyoruz efendim. Nüfus cüzdanlarınızda memurluğumuza yapmış olduğunuz yazılı evlenme taleplerinizde evlenmenize yasal bir engel görmedik. Bir kez de bizlerin, sayın şahitlerin ve sayın konuklarımızın huzurunda sözlü olarak birbirinizle evlenmek istediğinizi canı gönülden beyan etmenizi istiyorum. Ve Rana Hanım, bu akşam o güzel suali önce size gelecek. Hiçbir baskı altında olmadan özgür iradenizle Cemre Bey'le severek ve isteyerek bir ömür boyu canı gönülden ve büyük bir aşk ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Cemre Bey, gayet relaksız, hazırız ve o güzel sual şimdi size geliyor. Hiçbir baskı altında olmaksızın özgür iradenizle Rana Hanım'la severek ve isteyerek bir ömür boyu canı gönülden ve büyük bir aşk ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftimizi duydunuz. Bu güzel birlikteliğe, bu güzel mutluluğa şahit eder misiniz? Sayın konuklarımız, buraya kadar geldiniz, çiftimizi onur ettiniz. Bu güzel tabloyu sizler şahitlik eder misiniz?
Evet.
Efendim ben de sizlerin şahitliği Eyüp Sultan Belediye Başkanım Doktor Mithat Bülent Özmen Bey'in bizlere verdiği yetkiyle eş olduğunuzu, karı koca olduğunuzu ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Buyurun akdinizi alalım.
Ayağına bas, ayağına.
Cemre Bey diyor ki, ben diyorum kalbini mühürledim, ayağıma bassa ne olur? Hemen duyururuz onu. Tasdik ediyorsunuz sözlerimi efendim. Evet. Ve damadımız şöyle güzel bir alkış istiyorum ben de.
Yapılan bu törenle şu andan itibaren aile birliğiniz kuruldu. Hayırlı olsun. Bir ömür boyu mutlu olun. Bir ömür boyu birbirinizi sevin ve sayın. Yüzlerinizdeki tebessüm, gönüllerinizdeki sevgi, aşk ve heyecan bir ömür şu anki gibi daim olsun. Bu dileklerimle güzel yuvanızın kuruluş belgesini damat beyin izniyle gelime takdim ediyorum. Tebrik ediyorum.
Sözlere bir söz bir evet bana versene. Evlenir misin?
Yar gelir oynamaktan tello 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 can. Kızı parmağın ağırmış tello.
Şimdi de geçtim buradan Konya'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçtim buradan. Geceler yarım, sen kimin yarim? Geceler yarım.
Oyna çimen kurusun, yakın yüreklerim bir bakar dursun. Oyna oyna oyna, oyna çimen kurusun, yakın yüreklerim bir bakar dursun.
Aç artık radarları mır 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 oynaşmalı yak şimdi yoruldu. İlk bize güldün inanamadık, beklemiyorduk kapalıydık. Cesur değildik, yorgunduk, her işte bir hayır var. Sana hayran olsunlar, öpüp de başlara koysunlar, yemeyip sabah bıraksınlar, yollarına paspas olsunlar. Kız seni kendime yapsam.
Evet. Düğünün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Rana, seni çok seviyorum. Mutluluklar diliyorum. Mutluluklar hep sizinle olsun. Seni çok seviyorum. Mutluluklar. Görüşürüz.